kırk sekiz saattir bu anı bekliyorum. Allah'ım uykusuzluktan öleceğim şimdi ya. Oyuna arkadaşlar gece üç oldu. Oyun bilgisayarda açıldı. Sonra altı gigabayt daha güncelleme bekledim. altı gigabayt daha bir şey indirdim yani normal. Abi. Normal. Ben gezmek istiyorum ya. Görevine sokak şirketçi, göçebe, sokak çocuğu. Tozu dumana katmış, hurdalıklar yağmalamış, sayısız benzin deposunu basmışsın. Yollarda hayat hiç yok. Sokakçı sokaklar anlamak için yaşayan çite iş bitirici yavru adamı S B S bitmiş halen olmuş. Hayır, ben göçebe olmak istiyorum. Ananı avradını. Erkek. Arkadaşlar şunu iki dakika ayarlayayım geleceğim. Sa- sağır oldum anasını satayım. Biyometrik, biyomonitör paneli başlıyor. Göçebe Badlands tozu dumana katmış, hurdalıklar yağmış, sayısız benzin deposunu basmış, yollarda hayat hiç kolay olmamış. Tabi bu hayatı göçebe olarak öyle bir aksi sakin bulunmaya, paranı satın alınca benzin sahip olmak iyi bir... Tamam hadi kardeşim boş yapma ya. Ananı avradım. Vücut üç anasını. Ben vücudu hantal olmamak için kas yapmadım. Yani kas yaparsak hantal oluruz ama dövüşte de kaybederdik. Neyse sıkıntı değil. Ben han çevik olmayı istiyorum. Hızlıca. Saat üç buçuk dört şu an. Bakalım. Saat şu an üç elli arkadaşlar. Kullanıcı bilinmiyor. Yamayı sök. O ne lan? Aa şey gibi. Çete, çeteler gibi bu. Yabancı dizi izleyenler bilir.
Electric coupling module.
Yani şu an ışık azdır arkadaşlar.
You said it was nothing serious when I came in.
Gece üç abi.
You said you were sure.
Geldiğim bir şey em, emindin güya falan. Next yeni misin oyun temel mekanik daha fazla bilgi edinmek için dikkatini ya da eski kulak kulağı eski ipucu kutsal. Ben yok. C'ye devam et abi.
Guess I was wrong. Can always look for another shop where they won't ask a lone nomad why he's hugging the border.
Yalnız bir göçüm sığma işi var da sonra. Aynen kankam. Şu an kırk F P S falan alıyorum arkadaşlar. Çok yüksek. F P S elli yaptım, elli beş yaptım. Neyse F P S önemli değil. Şu an oyunumuz drop yemiyor yani onu. Kaçıl ki ana iskını ödeyeceğim. F.
I'm gonna pay you what we agreed. Not one anymore.
Huh.
Ya reis bak böyle adam ol.
For that, you can borrow my tools and fix it yourself.
That's fine.
Kaçıl kenara.
Step aside.
Sik ya.
What?
Ne diyorsun lan? Ben göçebeyim kardeşim.
Got any idea what to do?
Biliyorum tabi. Düz kontak yap, kapteni çıkartıyor düşünüyorum.
Hmm. Huh.
Düz kontak.
I'm gonna bypass the coupling and rig a hot wire.
Düz kontak bence.
Compressor will run on and on.
Kompresör çalışıp duracak tısılık yapar. Ya yapsın abi, bana ne anana avradı.
Could seize up.
Kompresörle alakamız. Sana fikrini sonra oldu mu?
Did anyone ask your opinion?
Arabaya bin. Bakalım arabanın içi. Abi çok güzel ya.
Okay, let's see what happens.
Bu kadar para verdim arkadaşlar. Tabii öveceğim. Motor çalış çalışmıyorsun. Ben tamirciyim hadi.
It's like I was telling you.
Bir daha. Start stop.
No.
Bir daha. Çalışacak. Dedim işte.
Not shabby at all.
Sıkıntı yok gibi. Ben izlemedim bu arada.
Question is how long it'll last you.
Hiç spoiler yemem için. Kimseden izlemedim.
That'll get me to Night City. I'll figure something else out there.
Next'e götür. Gerisini oraya düşür. Ben gizemlerini çözeceğim.
Right.
So doable? It sure was.
Hadi abicim hadi artistik yap. Çalış da sağlam olmadı.
Satisfice you, Mac.
Oldu.
Not a solid fix.
Olacak bantla falan tuttursaydı.
Might as well have used spit and duct tape.
Kes ya abi ya.
It worked. That's what matters.
Ne yapıyor şu an?
Mm-hmm.
Şu an antenin daha gitti bak al artık çalışacağı yok diyor.
Antenna on this heap don't seem like it packs a punch. Not liable to hear much.
You don't say.
Deme ya. Kral. Ne oluyor lan? Şerif mi?
Hey, Mike. Didn't know you had a customer. Uh, rolled in a few hours past. I, I, I thought uh, at, at least called in.
Oğlum Şerif geldi lan.
Don't you sweat it, Mike.
Şerif öldüreceğiz.
We're gonna hash it out.
Kesin öldüreceğiz bak. Adam kimlik mi soracak? Selamünaleyküm kanka. Kimlik mi soracak?
Don't you know you owe the sheriff a word when you pay his town a visit?
Bu kasabayı ziyaret edeceğin zaman Şerif'e haber vermen gerekli biliyor musun? Bunun ne için olduğunu söyleyip bir kahve falan ısmarlamak için mesela.
To tell him what's brought you here. Maybe even over a cup of coffee.
Kusura bakma diyelim bari. Oğlum yalan atmayalım. Geçerken uğramadık herhalde.
My mistake. I hadn't planned on stopping. A failed coupling forced my hand.
Yeah, always some failure hide mistakes.
Ya bir kes lan, bir çakacağım şimdi ağzına.
Name's Andrew Jones. Probably heard of me.
Evet. Yo. Yo demekten başka hiçbir çaremiz yok.
Can't say that I have.
Served in Spec Ops during the last war. Silver Shoguns? Ring any bells?
Ha, hayır.
I can't say that it does.
Zaten başka seçenek bırakmamış.
Don't like to get along, do ya?
Aynen kanka. Bak başta söylemiştim dürüstüm diye. Başta söyledim birader. Siktir git hadi. Tamam. Ay şu şey güzelmiş lan.
That a nomad vehicle? Might have expected that.
Kanka zor çalıştırdık. Çok basma. Tamam hep yoluma gideceğim.
I'll just fix it and go. I've no reason to linger.
<sighs> Nope, you sure shit don't.
Tabii ki yok. Ya illa dayak istiyor. Allah kahretsin ya. Gel kardeşim kırk sekiz saat beklemişim bir de seni döveyim.
Nothing boils my blood like a fucking stray. Where'd your clan pitch camp?
There is no clan. There is no camp. I'm here alone.
Kardeşim yalnız geldim ama. Yani kalabalık gelirsek seni.
Ain't buying it. Nomads always stick to their packs.
Kardeş yardım etsene yandaki.
My family's in pieces. That's why I'm headed for Night City.
Makes you an outcast among outcasts.
Ya ananın ta...
Sure as hell hope you'll be on your way before long.
I saw broadcasting comms tower on my way in.
Abi ben bunu kullanmam lazım.
My antenna's down, and I need to radio someone.
What you need's to hightail it out of here without another word. Ain't got no mind to see you drifting around these parts.
Anladım kardeşim ya. Ne boş adamsın be.
Got it?
Rick Grimes sen misin? Kapıyı kapatıp bela istemiyorum. Bela istemiyorum kanka.
I made it clear, I don't want any trouble.
Then stop looking for it and hit the road.
Garajdan çıkmak için W. Kanka biliyorum araba sürmeyi ya. Sağ ol. Ananı avradın, ne oluyor lan? F P S düştü ama devam ediyoruz. Oo, gizemleri çözeceğim. Durun arkadaşlar. Ananı avradını harbi. F P S ise maçları. Peki limitin haritanı işaretlenebilir. M harita M'den. Ya biz buraya gitmemiz lazımmış arkadaşlar. Radyo kulesi. Sağa döneceğiz oğlum o zaman. Biz neredeyiz? Buradan. Ha böyle. Aynen lan. Ben şu dağlara çıkacağım arkadaşlar be. Bunun e, kamera açısı Q'dan değişiyormuş. İçine bir girelim. Dağlara gidip yani bir arabayla gezmek istiyorum ben. Görevini başlayacağım. Ben oyunu kırk sekiz saattir bekliyorum ya. Hani millet yedi yıldır bekliyor da ben kırk sekiz saat uyumadan. Aa, ananı avradı. Görev yapmadan gezemiyoruz arkadaşlar. Ama ben olsun, ben dağdan gideceğim ya. Hop. Oyunda yani G T A beş gibi istediğimiz gibi gezemiyoruz galiba arkadaşlar. Yani açık dünya yok mu kardeşim? Gizemlerini çözeceğim ya. Bak Night City şeyi var. Burada bir tane araba çarpmış ve bunlar burada kalmış. Vallahi kalmış yani araba. Buradaki arabayı niye bıraktın kanka? Ben yoldan gidelim arkadaşlar. Bari görev yapalım. Hadi gidelim. Arabayı kaza yapınca arabaya bir şey oluyor mu onu? Hadi hadi. Şerif. Bak gez, ge- geçiyorum kanka. Haberin olsun. Adam ol yani kardeşim. Onu ne? O ne lan? Adam mı çarptık? Sivillere saldırmak ya da haklısın önüne çevirdiği ödül koyar. Oğlum ananı avradını ya. Adam yanlışlıkla çarptım. Oğlum pardon kanka. Pardon kanka. Oğlum vuruyor, vuruluyorum. Oğlum ne oluyor lan? Havada şey geziyor. Kaktüs geziyor abi. Hop F düğmesini basılı tut. Basılı tutacağız. İn kanka, G T A beşteki öbür kapıdan in. Radyo kulesine git. Aç kapıyı aç. Ananı avradı. Biri telefonum. Kanka. Tekmele. Ananı avradı. Bak açarım lan bu kapıyı. Ne oluyor lan burada? Radyo kulesi. Oha oğlum o ne lan? Koş aslanım koş. Dur dur. Koş aslanım koş, radyo kulesi. Çıp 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 koş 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 koş.
Hassasiyet çok yüksek ya. Polisler şu an benim arıyor. Radyo kulesini tırmanıp kontrol panosunu bul. Valla çok zor olacak gibi. Aha, kontrol panosu. Hmm. Aç bakalım. Pano. Aşağı atmam lazım tabi. Evet, Türk Telekom geldi. Selamünaleyküm. Telsiz internetine bağlan. Evet kardeşim, internetin az mı çekiyor? Hemen koparıyorum. Al. Al. Şu an çok çekmesi lazım. Halloldu mu? Ping halloldu mu?
Hello?
Alo.
Come in. Come in. Ah, raised you finally.
Mikay. Mikay kim o?
Willie McCoy. It's good to hear your voice.
Birle Mikay.
Fee.
Ben de.
Wish I could say the same.
Benim adım V bu arada. Yardımın lazım. Niye demiyorsunuz bunu? Yardımın. Yardım lazımmış.
I need your help.
Son bir kez yardımı gerek.
One last time.
Son bir kez kanki.
One last time. Again?
Yine mi son? Oğlum biri geziyor lan.
I have to find the client with my payload, but I don't know where he is.
Polis mi? Şu bana iş.
Hmm. Right place, right time. You were there?
Ne belirlen iyi. Arabam bozuldu. Aynen arabam bozuldu.
My car gave out, the electric coupling. It's a miracle I made it here.
Buraya gelmem bile mucize.
Maybe the client left a message. Could you check for me?
Şimdi kontrol et kardeşim sen ya.
Hmm.
Uf, şurayı görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Sure.
Nike City galiba orası.
Last time, though. I mean it. Client's name?
Müşterinin adı neydi?
Jackie Wells.
Jackie Wells selam söyle kanka.
Huh. Actually left a message. He's waiting on a farm.
Konum bilgisini yolla. Helalsin kardeşim. Çiftliğe gidiyoruz arkadaşlar.
Flicking you the geoloc data.
Ne kımalı kolluk.
Thanks, Willie. I owe you one.
Borcum olsun kardeşim, hadi sik.
You do. Just don't get yourself killed.
Olsun tabii, evet, ölme de o kadar yeter. Bir daha aramaya. Ya niye aramıyorum kardeşim, sana bir şey mi dedik?
And don't call again.
Ananı avradını seni. Çok da umurumda seni arayıp aramamak arkadaş. Bir de ben buradan atlarsam ölür müyüm? Ben onu merak ediyorum. Direkt arabanın üstüne atlayacağım. Evet galiba ölecek gibiyim. Direkt şuradan bir tane daha atlamalı. Oğlum adam oh uh diye sesler çıkarıyor kardeşim. Çıkarma böyle sesleri. Oğlum altmış canım kaldı lan zıplayarak indik diye. <laughs> Önemli değil. Ya da ben çatıştım ya arkadaşlar. Aslında silahım yok mu lan? Yok ya. Hiç yok galiba. Arabaya dön. Ya arkadaşlar gezemiyoruz ya ben. G T A beş gibi gezebiliriz zannettim. Adam buluşma noktasına gitti. Arabanın dışından sürelim biraz daha. Dağ yollarını. Aa burada polis var. Ananı avradını. sekiz yüz elli metre. Ya bir şey olmaz ya. Selamünaleyküm kanka. Buluşma noktasına gidiyoruz. Göçebe olarak başladık arkadaşlar. Bu yola. Bu yola göçebe. Bu, bir drift atam yanlı. Uf. Yanlayarak gidiyorum ananı avradını. Dur dur. Ya arkadaşlar bir de dışarıdan izleyeceğim bak. Şuradan dönerken. Ee, yanlayarak döneceğim. Bakalım ne olacak. Bak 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 bak. Dur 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 dur. Şimdi o... Evet arkadaşlar araba kaza yapıyor. Dur lan. Burada bir gizem olabilir mi? Oğlum güneşten parlıyor. Bunu bile gerçekçi yapmışlar. Halbuki R T X D ekran kartı. Dur. Bir şeyler yazıyor mu lan? Arabanın içinden okuyalım. Dur kanka arabanın içinden okuyacağız ya.
Bakalım. Yani arkadaşlar S T ileride buralarda bir şey olabilir. Arabanın içine bakacağım. Arabanın içinde ne gizemler var. Beyzbol sopası var. O bizim silahımız olarak şey olabilir. Şu pitbull köpeği var. Araba iki bin yetmiş yedide bir araba olduğu için çok böyle teknolojik alet var ama Tofaş'ın modifiyeli hali gibi aynı. Tofaş modifiyeli kardeşim bu galiba. Tabii iki bin yetmiş yedi Tofaş var mı onu da merak ettim şu an. Kardeşim Tofaş var mı? Cyberpunk yapımcıları, C D Projekt bilmem ne. iki yüz elli lira verdim de yoksa yani. O bu o adam. Hep fragmanlarda gördüğüm adam. Arabadan in. İş güncellendi diyor. Bu o adam arkadaşlar. Ben haritasını varım. Hop.
Oh, I was worried I'd have to come to farming.
Eğim gösteriyorum. Dur ha. Kaçıyorum kaçıyorum dur.
<laughs>
Neresi kendimi çiftliğe verecektim. Umarım aradığım kişisin.
Sure hope you're here for me.
Yok kanka ben. Aynen öyle. Jackie Willis sen misin? Ya da aynen öyle diyelim. Bence o. Çünkü Jackie yazıyor anasını satayım yanda.
I believe I am. Are you...
Niye?
Name's Jackie Wells.
Aynen kanka.
V? Seems you have cargo that needs to be moved.
Oh, where I'm from, you share a bit about your soul before you talk biz, huh?
Bizim aralarda iş konuşmadan önce biraz kendinden bahsedersin gelenek gibi ya da işin adabı diyelim.
It's kind of like a custom.
Ya kardeşim biz alttayız okuz.
Or just good manners, you know?
Senden başlayalım o zaman. Tam bir prensip adamsın desene. Ya senden niye başlayacağız ya?
You're a man of principle?
Ben seni öğrenip ne yapacağım?
You need a backbone, cabron. At least you'll have that left when you've taken everything else.
Cabron derken bir dili değişti. Senden başlayalım. Ya oğlum aynı.
Why don't we start with you then?
İlla o seçeneği seçtirecek ya.
N C native right here. Got Heywood in my blood.
I've never been to N C. That doesn't mean much to me.
So, imagine a place where everyone's like your bro or sis.
O zaman herkesin kardeş ya da en azından kuzen gibi olduğu bir yer düşün kafanda.
Or <laughs> a distant cousin, at least.
Ebesinin ama kardeşim ona soruyor.
That's Heywood. And you?
C'ye basınca bir şey oluyor lan.
I guess.
You and me, we're gonna get along.
Arkadaşlar C'ye bas C'ye basınca bir şey oluyor.
The cargo.
Let's load it in the car.
Yükleyelim kardeş, fark etme.
Oh. Started thinking you might not come.
Oğlum ne oluyor?
I got held up, and you weren't exactly easy to find.
I decided to lay low, you know?
Şerif pezevengin önünde giden gibi geldi gözüme.
The sheriff looked like one grouchy motherfucker.
Aynen kanka öyle. İçinde ne olduğunu sormadım bu arada ben.
Yep.
Bagajı aç demiş. Bakalım. iki bin yetmiş yedi bagajı elle mi açıyoruz kanka? Harbi mi? Oğlum şu an bile dokunmatik lan.
What a fat ass.
Kanka bunun içinde ölüm var lan. Söylesene birader. Birader söyle. Ona binme lan, in arabaya. Şerif. Neredesin birader?
So, get out?
Şerif.
Of
Öyle koyalım tamam hala aman abi. Şerif gelmedi bak. Nereye gidiyoruz? Sınıra sür. Sınır burası mı oğlum? Ha orasıymış. Ben de otoyol. Arabanın içinden sürekli bu salağa bakalım. Oğlum bu şeye benziyor lan.
You have the manifest from the transport?
Josina.
course I do.
Tabii ki var. Eşbilir sana açıklama yapmadı mı?
Fixer didn't give you the job deeds?
He...
Yo yapmadı.
he did. I was just making sure.
Başka? Aa, aha. Evet büyük yere gidiyoruz arkadaşlar. Sonunda gizemleri çözüyoruz.
We're both professionals, ain't we?
We ain't lost, are we?
Anana. Yok kanka, ka- sınır kontrolü.
Hey, you, uh, sure you've moved contraband before?
Oo, şu an kaçakçılık yapmış.
Why, are you nervous?
Gergin misin?
Me?
Oğlum helikopter var lan.
<laughs> Nah, por favor.
Savaşta mıyız oğlum? Sınır kontrol noktasından mı geçeceğiz?
Well, uh, maybe a little.
Araba kaç yaptı? Şu an kaçtayız? yüz altmış beş gidiyor. Da. Bas oğlum, bas oğlum.
Hey, border crossing up ahead.
Basacağız, geçeceğiz.
What now?
Nothing. They'll scan us and check our papers.
Yavaş sürelim. Hız, hız sınırı var. H G S, H G S hız sınırı. Yavaşlayalım. Tık. Bekleyeceğiz galiba. Biz oraya nasıl geçelim oğlum? Önümüzde araba var. Of be, en sevdiğim. Yanladık.
Please direct your vehicle to the inspection area.
Tamam kanka, yolu kapatmışsınız. Nasıl yönlendirelim?
Remain in your vehicle. The security check will begin shortly.
Kankacım iki bin yetmiş yedide hangi ülkeye giriyoruz?
You got a real bad feeling about this.
İçimdeki çok.
Hand me the manifest. They'll need to see it.
Grab these.
İnşallah yakalanmayız lan.
Let me see.
Bilmiyorum ki oyunu.
It's marked L O A.
T S G damgalı mı?
Perfect.
Türk Silahlı Kuvvetleri.
What's that mean?
<laughs>
Lost on arrival. It means the cargo is flagged as to be lost as soon as it crosses the border.
Oğlum ne alaka? Neyse. O altyazı değiş.
Oh, they know we're smuggling.
Türkçe ya, ondan T S G yazmış.
They're about to find out.
Türkiye'de miyiz oğlum biz? Amerika bayrağına benziyor. Hadi kankam ver.
The owner of the vehicle in the inspection area will report for further questioning.
Yandan robot mu çıkıyor oğlum?
<sighs> Chingada madre.
Bu adam nereli ya? Seni bir yerden ısıracağım ama.
Relax. It's all in line with procedures.
Hepsi plan. Oğlum yakalanacağız lan.
It's all part of the plan.
Rüşvet müşvet.
Hey, guess you know what you're doing, huh?
İş- Rüşvet vereceğiz he.
If we want the customs officer to turn a blind eye to our dubious docus, we'll need a sweetener. Do you have the credit chip with the bribe?
Çip mip var bak, beynini beyninde bir şey var arkadaşlar, görün.
Oh, yeah. Forgot about that.
Arkadaşlar ban yedik.
Right. You forgot.
Hayattan ban yedik gibi geliyor bana. Çünkü bu polisler bizim içimizden geçecek. Rüşvet
I'll keep the engine running in case of a cock-up.
Do that.
Buraya gideceğiz. Kaçacağız mı buradan hava ya? Beyler. Rüşvet vereceğim, çekil.
If you're armed, place your weapon here.
Watch it!
Al kanka. Ha, silahım varmış lan, ben farkında bile değilim. Güzel ha, Şerif. Valorant'ta Şerif bu.
Now please report to room number two.
Tamam kanka. Oğlum bir sınıra gireceğiz. Niye bu kadar? Aç kanka.
Please sit.
Tamam birader. Otururuz da ha. Tuş çıkmıyor. Ha söyle hadi aslanım, hadi çok caz yapma.
Papers.
Is this routine?
It might be. We'll see.
Oğlum adamda gözlük mü? Ne lan bu? Ben nereye geldim biraderim ya?
Hmm. What are you transporting?
Ananın.
It's all in there.
<laughs> Siz göçebe misiniz kardeşim? Her şeyde mi?
Everything?
Abi inşallah kabul olur.
There's one additional enclosure to the manifest.
Onu Bakalım kardeşim.
Ah, yes. Remind me, you drive for which nomad clan?
Ananı oldu galiba arkadaşlar. Ters yapalım mı?
None.
Ulan.
No clan. I drive for myself.
Aynen aynen ben varım.
Bold. And none too wise.
Has. Bir şey mi oldu?
You know, whenever I see someone like you, I'm oh so grateful not to be on that side of the table.
The feeling's mutual.
Ben de öyle.
Go on now. Your associate's waiting for you in the car.
İnşallah bir şey olmamıştır arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah arabaya gittiğimde bizim adam ölü olarak.
Don't forget to take your personal items.
Ulan silahların ha yanlış yönü. Haritaya bak lan. Burası Amerika haritası oğlum. Ver lan hadi.
Be careful with that toy. And welcome to Night City.
Those little shits imagine Night City is some kind of paradise.
Teşekkür ederim kankim. Senin ananı var ya bir tık. Neyse arkadaşlar küfür etmeyelim.
What can you do? Young, naive.
What happened in there?
Aa, kanka arabadan in lan.
A euphemism for ignorant.
Hiçbir şey olmadı. Ne oluyor oğlum? Arabadan insene, ben bineceğim ya. Allah Allah. Kardeşim ben bineceğim.
I'll tell you soon. We need to get out of here.
Hadi gidelim kanka, dayak yemeden.
Yeah, okay.
Sen niye sürüyorsun bu arada? Neyse hadi. Affettim. Sürsene lan mal. Ha, yavaş sürüyor bu. Arkadan çatışma falan çıkarsa bas kanka. Selamünaleyküm T S K. Asker selamı hemen.
You're gonna tell me what happened back there.
Havada uçan şeyi görüyorsunuz lan neler oldu. Çok güzelim herhalde. Bu işte bir iş var.
Let's say I have a bad feeling about this.
Oh.
Aynen lan bu işte harbiden.
Happened a lot to you?
Evet. Evet.
Rarely.
Harbiden bir iş vardı.
Smell trouble round the bend?
Adam bize bir laf soktu orada.
Drive, Jackie, just drive.
Kesin bir bok olacak arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Someone's coming our way. This does not look good.
Hayır alamet değil.
Stop your vehicle immediately.
Dedim anasını satayım. Bir şey var dedim ya. Vallahi dedim ya.
You're transporting contraband that is corporate property.
Ne şirketi oğlum?
I repeat, stop the car.
Rüşvet boşa gitti anasını satayım. Ben onu düşünüyorum arkadaşlar. Boş yap. Oğlum arabaya versene ya. Silah çek. Alt. Altı, iki. Silah indir ve koltuğa geç. Tamam. Ulan arka... Bum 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 bum. Bum bum. Ulan ananı avradını bum. Şerif var lan bende hop. Bu mermi bitmiyor galiba kanka, harbi diyorum. Alt basınca. Ulan dur.
yirmi hiç vuramamışız az önce çünkü hiçbir şey. Oğlum sen sürüyorsun ama. Sen sürüyorsun ama bak ben Radiant'ım bak. Valorant'ta ben Radi... Bak. Oğlum o ne lan? Biri S dört yüz getirmiş arkadaşlar. Hayırlı. S dört yüz mü lan o? He? Bitches. Bitches. Şerif one tap. One tap atacağım da atamıyorum kanka var ya. Harbi diyorum ya. One tap, one tap geliyor. Hop. Hop aslanım. Oğlum bize bir yerden iki kere alt. Arabanın içine nasıl geçiyoruz kanka? Beni biri onu söyler mi ya? Ben öldüm de. yirmi canım kaldı. Bir eylem engellendi yazıyor sürekli.
Gotta keep moving!
Kanka ben ateş et, silah doldur. Oğlum ben.
Ah, those pendejos are stubborn!
Oğlum siz ölmüyorsunuz mu? Ananı. Mal gibi baktık ya. Oğlum eylem ne? Boom. Arabanın sonunda arabanın içine girdik ya.
Watch it!
Ne yapıyorsun? Araba istop etti. Zaten zor yani.
Close call.
Araba kanka istop edebilir her an. Zor yaptık zaten. Parçası bulunmuyor bunların da.
We lost them.
Atlattık kanka aynen de. Parçası bulunmuyor bunların diyorum. Sen her yere çarptın arabayı.
Look, not sure my nerves can handle this.
Niye?
Keep driving. We can't stop here.
Oğlum havada bir şey uçuyor kankacığım. Sen burada duramayız.
Place looks deserted.
Biz nereye geldik lan? Mekan boş gibi burada duralım.
Gonna stop here.
Devam önce halletmem gereken birkaç şey var.
Need to sort out a few things before we go on.
Vallahi var mı lan halletmen? Aa, halletmen gereken ne var kankacığım?
Fucking hell.
Hijo de la chingada madre!
Cala madre. İspanyol lan bunlar. Cala madre. İtalyan mı İspanyol mu bir şeylersiniz ama siz.
I almost tagged our asses.
Jackie ile konuş.
That what you call smuggling? Gado! Was supposed to go smooth. No problems.
Calm down. Sometimes these things happen.
Sakin ol birader. Bak adam ol bak.
This? What kind of shit happens?
Border security tipped off the corporation that we have their cargo.
What's the deal with these borderlies flipping us the finger as they fucking please, with no consequences?
Orospu'nun sınırı hesabını sormayız. Sanıp bize böyle kafalarına göre mamut yaptı şimdi.
He took a risk.
Risk aldı arkamızda bize de çık çık kan yoktur sandı ve haklıydı.
He assumed we didn't have a clan backing us, and he was right.
<sighs> Pendejamente ridículo.
Retekoro. İspanyol lan bu.
So what now?
Bence benim param alayım da kardeşim.
We've crossed the border. Now you pay me, and we go our separate ways.
Aynen kanka ben o kadar geldim.
Uh, I ain't gonna lie.
Ne diyorsun lan?
I'm a bit light.
Senin ananı avradını satayım ya.
Can't pay you now.
Şerefsiz köpek.
I have something for you once I collect my scrap for this corpo crap we're carrying.
Huh.
Sen nasıl?
And you just figured I would sit by patiently.
Peygamber sabrı yok kanka bende.
Actually, I wasn't gonna pay you at all.
Aslında para mara vermeyeceğim.
I was gonna bust ass and disappear as soon as we crossed over, but you're all right.
Sınırı geçer geçmez ortadan kahve açtım ama. Nasıl bir şeref? Sağlam adam.
So you tricked me.
Beni kandırdın.
Oh, well, apologies for offending the spotless moral code of a smuggler.
Kaçakçılık ahlakına uyumadığım için özür dilerim. Tam bir piç ya. Şimdi ne olacak kanka?
So, what's next?
Now we take a peek inside.
Sen de. Bil bakalım. Para mı vardı kanka harbi? Bak boktan bir şey çıkmış çıkacak bak şimdi. Hiç bilmediğim bir şey çıkacak.
Open it.
Valorant skin mi kanka? Aç bakalım hadi. Açıyorum. Açıyorum. Ödül oyunu evet. Aç bakalım. Mala dokunmamak lazım. <laughs> O zaman seni dokunmayalım kanka. Aç, açalım açalım.
Hello?
Adam böyle bayılacak.
Shit. It says Arasaka on the crate. We are robbing some heavy hitters.
Arasaka yazıyor. Sağlam adamları soyuyoruz onları.
And maybe we'll make some heavy money.
Parası da sağlam olur. Aa şimdi paramı verecek galiba arkadaşlar. Evet.
Oh, mames, a real iguana.
Ya seni ben ananı avradına ya.
A, uh, lesser Antillean, I think.
Küçük antilleri. Oğlum bir şey açıldı, farkında mısın? İlk bana dürtelim arkaya bakalım ne olacak.
You think you can make some money on it?
Sure. Think it'll make us happy.
Güzel çorba çıkar.
Us.
Yeah, partner. We'll go halfsies.
Ya partner oğlum ya kolundaki bir tane bileziği bari ver de ben gideyim ya.
Any decent fixer will find another dunk interested in a rare gem like this. It's kind of a shame, though. I always wanted a pet. Got the name Manny all thought out.
Sen kanka çok parayı seviyorsun. Hep money money.
Hey, by the way, you, uh, got any plans for what you'll be doing in Night City?
I don't have any plans.
Son yıllarda göçebe ailemi ya dolaşıp durdum.
I spent the last years traveling between states with my nomad family.
Kanka benim klan vardı.
I'll probably be waiting for you somewhere, eh?
Team vardı. Nah bekliyorlardır.
No.
Beklemiyorlar kanka.
We decided to go our separate ways.
That must be tough, huh? No one to go back to.
Zor kanka. Aynen.
But don't you worry. Let me help you find digs. You gotta live somewhere. It's important to have people you can turn to. You know, like, uh, family. Maybe you'll find your own down in Night City.
Aynen bak seni kesin ileride bulacağız, sağ ol.
Thanks, much appreciated.
Hey, come on.
Adamsın kanka.
It's nothing. We got chemistry, you and me. Be a crying shame to waste it.
Ortak değil.
Partner.
Hey!
Ne oluyor lan?
Oh, cuddly little fucker.
Okay, partner. Time to grab the lizard and scurry out of here.
Kertenkeleyin ne oluyor? Isırmıyor lan. İlk bölüm tamamlandı galiba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Cyberpunk'tan bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. İkinci bölümde görüşürüz.